Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu'nun ikinci serisine geçiyoruz. Birinci video olmamıştı. Bağlantı kesildi o yüzden. Ama şimdi inşallah yeneceğiz. Ama bak kötü geldi.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Ve karşılaşma başladı. Maç kontrollü başladı. İlk gol geldi.
Birinci arkadaşlar.
Süper gücünü erken kullandı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Vurdu ve gol!
İkinciye.
Oyuncu donduruldu. Topu kafasıyla sektiriyor. Maç 2-1.
Bilerek.
Şansını üst taraftan deniyor. Süper bir gol. Akıl dolu bir vuruş. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Yerden gol arıyor.
Evet arkadaşlar 1 2 2 4.
O nasıl bir şut? Golü üstten arıyor. Güçler tükendi. Şimdi yetenekleri gösterme zamanı. Kafasıyla vurdu. Maçta şimdi son 45 saniye. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Evet arkadaşlar 5.
Oradan golü var. Bu farka fark kendi alanında.
Bilerek durun. Şimdi arkadaşlar.
Ceza sahasına doğru.
Evet.
Gol geldi. Gol geldi.
Son dakikalarımız.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Yavaş yavaş bitecek.
Kafayla şut çıkardı. Güzel şut. Güzel bir kafa vuruşu. Hayır, hayır. Tribünler kızgın. Kendi kalesine attı.
Arkadaşlar olmadı.
Maalesef kendi kalesine gol attı. Sürekli 90'ı görüyor. Top kötü yere gitti. Sahaya sadece savunma gol, gol, gol.
Evet arkadaşlar.
Maç çok heyecanlı gidiyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maçta son 5 saniye.
Evet.
İşte son düdük.
5 7 5.
Zor mücadele bitti.
7 5 arkadaşlar.
Özel güçler maçın skorunu belirledi.
Allah bugün de nasıl canım sıkıldı. Ne yapalım? Bence girip birazcık bunu oynayabiliriz. Ya hak!
Yine o reklamlar arkadaşlar işte. Bak güzel güzel. Ya güzel kötü çıktı biraz. Tamam bakalım.
49 TL yani 50 TL veremem ama. Zor. Ha, 50 ile çok bir şey değil de. Yani. Yok mu? Yok, gerek yok falan şimdi. Vallahi arkadaşlar.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar.
Biz zaten her zaman yaparız.
Zamanlaması iyi olan vuracak. İki oyuncu da risk almıyor. Çok hızlı bir gol. Sub-Zero'nun gözleri yaşlı. İyi vurursa gol olur.
Evet arkadaşlar.
Gol, gol, top filelerde. Güzel şut.
Oyunda direkt diye bir şey yok.
Nefis karşıladı.
Bak. Oyunda direkt diye bir şey yok.
Direkten döndü. Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı. Topun kontrolü tamamen onda.
Evet arkadaşlar.
Çivi gibi çarptı.
3-0.
Direğe çarptı, döndü.
4 oluyordu. Şimdi ve gol. 4-0.
Rakibinin altından gol peşinde. Kafayla topu uzaklaştırdı. Şansını kafayla denedi. Direkten sekti. Bir kafayla gol.
Direkten sektirip çok güzel bir gol attı.
Muslera süper gücü geldi.
Ama gol değil.
Havadan vuruş. Kafayla şut çıkardı.
Çok güzel bir gol şöyle.
Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada.
Uf, gol oluyordu.
Bu fark kapanabilir. Top sürerek gol peşinde. Orta yuvarlağın rakip kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Olsun.
Maçta son düzlüğe girildi. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Vakit geçiriyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Ceza sahasına doğru.
Evet, gelmek istedim.
Süper güçler bitti.
Gol.
O nasıl bir şut?
Şut bak, vurmadım bile.
Yerden yuvarladı. Maçın son düdüğü yaklaştı. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Maçta son 5 saniye.
Evet arkadaşlar, bitti.
Top dağlara taşlara gitti. 90 saniye sona erdi. Bol gollü bir maç oldu.
Dördüncü sıraya da geçtik. Yine reklam arası.
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı. Ne yapalım?
Aynı reklamlar çıkıp çıkıp duruyor.
Bence girip birazcık bunu oynayabiliriz. Ya hak! Arkadaşlar o süperci de var. Ha, kafayı yersin. Lan kartlarımız.
Top top oynamayacağım bu arada. Her zaman, hiçbir zaman oynamayacağım. Muhammed Salah'ın kafasını aldık.
Şimdi bu adam biraz iyi.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor.
Bu adam iyi biraz.
Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. İlk gol çok hızlı geldi.
Şu bir.
Süper güçte erken gol atıp rakip ve gol. Büyük kafayla büyük bir gol.
Olsun. Arkadaşlar. Geç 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 geç.
Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler. Şansını üst taraftan vurdu ve gol.
Evet. 2-1.
Top ağlarla buluştu.
Ne?
Rakibinin altından gol. Durum 3-2. Çok zevkli bir maç oluyor.
3-2.
Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Evet.
İnanılmaz bir gol.
Arkadaşlar rövaşata gibi attım.
Nefis. Kafasıyla vurdu. Skor 4-3.
4-3.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Şimdi
Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse.
evet 4-4.
Örümcek ağlarını temizledi. Havadan vurdu. Artık kalan son 45 saniye. Top direği yaladı.
Evet, evet.
Şanssız direkten sekiyor. Bakalım beraberliği bu nasıl gol kendi ağlarına attı.
Tam 5. 3 4.
Ayağının içiyle vurdu. Beraberlik golü her an gelebilir. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Maçın son 30 saniyesi. Top direkte, işte bu kadar. Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş. Yerden sert vurup o nasıl bir şut? Oyuncu dondu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Orta aşırı gelişimi bir vuruş oldu. Bu kez kafayla gol geldi.
Evet, 6-6.
Bu beraberliği ne bozacak? Çivi gibi çaktı.
Benim ayağımda mıymış? Benim
Topun kontrolü tamamen onda. Gol! Bu maç henüz bitmedi.
7 7.
İyi vurursa gol olur. Ve son düdük.
Yok. Oğlum son işte berabere.
Gelen çıkmadı ve iki oyuncu da birer puanı kaptı.
Berabere. Berabere ya. Olmadı. Yine reklam arası. Aynen tapta böyle bir şey var ya. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Hatta gitmeden son bir şeyimizi açalım. Son bir kartımızı açalım. Hepinize görüşürüz ve bay bay.